Alo. <laughs> Ay benim dumanıma bak. Ah. Gölge. Senden korkuyorum dumana bir şey yapacaksın diye. Hayır, tamam. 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 Tamam gölge. Evet. Evet. Gölge, kendini neredeyse dışarı çıkaracaksın ha. Neredeyse dışarı çıkacaksın oradan ya. Bu nasıl bir şey ya? Ha? <laughs> Evet. Orada kimse yok. Orada kimse var mı zannediyorsunuz? Yok orada kimse. Evet. Gelin bakayım buraya, gel. Gel. Gel buraya. Buraya gel. Vallahi sokağa çıkma yasağı size yaradı ha. Vallahi iyi anlaşmaya başladınız. Duman. İşte. Koca kafalı gölge geldi. Hı. Evet. Duman da geldi. Siz ne kadar uzadınız ya.
Gel Duman. Duman gel. Gel benim oğlum. Tamam kaçma kaçma. Kaçma. <laughs> Gel Duman. Duman gelsin. Gel. Gel oğlum. Dumanım. Gel oğlum. Akıllı Duman. Gölgeye bak ya. Ne kadar inatçı bir köpek ya. Gölge açılmayacak o kapı gel. Bak akıllı bak. Akıllı hayvanın hali nasıl başka oluyor. Bak. Gölge. Açılmayacak o. Açmayacağım onu. Bitti o iş. Gölge. Doğancan sizi bugün çıkardı. <laughs> Ne kadar yediysen geğiriyorsun bir de. Şuraya bak ya. Sen niye dumanın rızkını da yiyorsun ya? Şu hale bak ya. Bunun aranızda bir yaş var gibi ya. Gel. Gel dumanım. Akıllı dumanım benim. Poz ver bakayım. Aferin dumanım. Heh, bak. Gölge yine başladı bak. Bak. Şımarıklıklara başladı yine bak. Heh. Öyle. Hı. Hı. Neye bakıyorsun öyle? Duman. Gel bakayım gel. Gel. Gölge. Açmayacağım o kapıyı gel. Gel buraya. Haydi gidiyorum ben bak. Gölge.
İşte akıllı köpeğin hali başka oluyor bak. Aha, akıllı duman. Bak duman hemen ıslığa geldi. Gölge nerede? Yok ortada. Neredesin sen ha? Oradan gizliden mi bakıyorsun? Şimdi <laughs> oyun bozan seni. Seni gidi oyun bozan seni. Seni gidi oyun bozan seni. Seni gidi oyun bozan. Şımarık. Şımarık. Açayım mı kapıyı? Biraz sizi havalandırayım mı? Hadi geliyorum.